Burada iltifat var. Müminlere teşrifen muhatap sırasına geçilmiş. İnna Allahi şterayla. Başlamıştır. İşte burada bir alışveriş. Sevinebildiğiniz kadar sevine. Büşaret tutuyabildiğiniz kadar büşaret duyun demektir. Fiil teceddede deraret eder. Fada var orada. Fai sebebi olması itibariyle. Madem Allah'la böyle bir mahadeye girdiniz pazarlık gibi bir şey. Siz bir şey verdiniz, o da bir şey vereceğini söyledi. Onun size verdiğini ona verdiniz, o size yeni şeyler verdi. Öyleyse sevinin bununla demek ki, sevinebildiğiniz kadar. Hızlı i̇şte bir şey bu. Hatta istibşar, fütahat babından olması itibariyle iliklerinizle duyarcasına sevinin manasını Tabiatınıza sindirircesine sevinin manasına gelir. Kip olarak. Teste bir şey bu. Allah'a muhtemel manalardan bir tanesi de bu müjde melekler tarafından ruhunu mümin olarak teslim edenlere ölüm esnasında biridir. Çok güzel olur o. Bazı vefat eden insanlar herkes onu aramamalı. Yani hele bakalım tebessüm etmiş mi? Demek ki iyi bir şey gösteriyorlar ki ona gülüyor yani. Yoksa bu ölüme kalp çıkışması hızlı <laughs> çok güzel olur yani. Fakat bazıları tebessüm ediyor. Keşke ben niye bakmadığımı hala pişmanım yani. Aziz'e güvenle sadece çay köylü. Ahmet Feyz abinin cenaze namazını ben kıldırmıştım orada. Ayağım da biraz ağrıyordu. Gidip bakmadım yani. İbaren yüzüne bakmadım. Gel dedi ya hocam dedi gülüyor adam. Ahmet Feyzi. Vefat etmiş, açmış bakmışlar yüzüne, gülüyor. Hala pişmanım yani. Ben büyüklüğünde şüphem yok yani o gülmedi ona bir emare sayılırdı. Demek güzel şeyler görüyor. Vesi Cenab-ı Hak cenneti gösteriyor orada. O da o canı çıkarken hiç farkına bile varmıyor. Bak böyle ismi fail gelmesini ifade ettiği bir mana var mı? Ya? Devam ve sabata delalet eder. Yani demek insan hata eder, yine tevbe eder. Yani tevbeyi şuar haline getiren, istiğfarı şuar haline getiren. De vesilelerle farz ettiğim gibi. Mesela diyen Ramazan Hoca şimdi yazdı şurada. Bazen harfler öyle yakışıklı düşer ki, bir aklına gelir, iyi becerdim bunu. Hemen bir estağfirullah çekmeli ona. Mesela bir yerde bir şey konuşursunuz. Birden insanlar alaka duyarlar ona karşı galiba benim konuşmama. Bunu bir şirk sayıyor ki hemen estağfurullah demek lazım. Allah'ım senin nimetinse sana hamd olsun ama bana bakan ya ne ile estağfurullah ya Rabbi. Bunu sen başkasına da yaptırtabilirdin yani. Buna kadar işte öyle bir tevbe, evbe, inabe ruh içinde sürekli bulunma. Her şeyine yani yürürken çalımlı yürürsün. Aynaya bakarken kendine bakarsın orada. Bir şey sanki kendinin için gibi. Hemen estağfurullah yapıştım orada. Estağfurullah. Bir meclise gitmiş defa estağfurullah diyordu Efendimiz. Demek ki hayalinin çok uzak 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 uzağından geçen şeylere karşı bile estağfurullah diyordu. Bu sadakatin ifadesidir. Öbürüne gelince çok kibarca bir kelimeyi dilinde diyeceğim kopukluğun ifadesidir. Minallah eşlera minel iyin ve Bu müminlerin kendi canları olabileceği gibi bazen çok sevdi çok sevdiklerinin yakınlarının özellikle de çocuklarının çocuklarıyla imtihan edip allah Teala onları aldığında sabretti. Şimdi günümüzde hakikaten bu ağlamalar, sızlamalar oluyor da şehitler Hakikaten bazı yürekli eşler bakıyorsunuz daha genç şeyi burnunda. Bazen anneler, babalar bir oğlum, iki oğlum diyor. Yani söz bile olsa yine gönderirim ben oraya diyor. Çünkü şehit oldu diyor. Değer kazandı diyor. Mesela öyle mukavelede bulunma ona da kazandırıyor. Öbürü imanla gitmişse şehit oluyor, kazanıyor. Onlar da o sabrı cemille innema eşkü vethi ve hüzni ilallah demekle kazanıyorlar. Feyaktulûne ve yuktelûne bir kısım fesiller takdim ve yola çıkarak öldürenlerin şehit olanlardan daha çok sevap aldıklarını söylemişlerse de ayette büyük böyle bir tertip söz konusu değildir. Ecir yönünden iki grupta müsavidir. Allah bilir onu. Bunu Allah bilir. Bir şeyi büyük gösteren, büyük yapan insanın niyetindeki hulusudur. İnsan halisane bir güvercin azat eder. Onunla kurtulur. 10 tane insanı gösteriş olsun diye az eder. Bir güvercin kadar sevap kazanamaz. Savaş dönüp de şehit olmayan bir sürü insan vardır. Bütün malını infak edip de bir zerre infak etmemiş gibi kabul edilen vardır. İlmini bezzettiği halde bir zerre kendisini fayda görmediği insan vardır. Kemakâni fe eyyâmine hâzi.